Herkese iyi akşamlar. Pozisyona girme anlamında biz daha planlı gibi durduk sahada. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Gaziantepspor da çok iyi bir takım. Onlar da özellikle topu havaya kaldırdıklarında karambolden bize zorluk çıkardılar. Ki bunu biliyorduk. Yani benim uzun zamandır gördüğüm en size'lı takımlardan bir tanesi. Duran toplarda çok etkililer. Golü beklemediğimiz yerden Furkan'dan yedik ama onun dışında oyuncularım iyi savaştılar. Birebir eşleşmelerde özellikle duran topta sıkıntı, zorluk, fedakarlık hepsini yaşadık. Ama sonuçta maçı bitirmesini bildik. Sonradan oyuna giren oyuncularıma da çok teşekkür ediyorum. Çok önemli katkı verdiler. Bu maç bizim için her haftaki gibi bir kırılma maçı gibiydi. Hem alınan diğer sonuçlarla beraber ilk 8'deki yerimizi sağlamlaştırma, ayrıca bugün kazandıktan sonra ilk 5'e, ilk 6'ya girebileceğimiz konusu bizim bu hafta oyuncularla beraber motivasyon kaynağımızdı. Maçtan önce farklı planlamıştık aslında hafta boyu. 3-2-5 olarak top bizdeyken rakibin üzerine çökmeyi düşünüyorduk ama Erol Hoca'nın Jevtovic tercihinden sonra asimetrik 4-3-3 ile önde birebir eşleşerek 4-1-5 topa sahip olduktan sonra bir oyun oynamayı düşündük. Dediğim gibi topa sahip olma, pozisyona girme, ceza sahasının içine girme anlamında daha efektif olduğumuzu söyleyebilirim. Buraya kadar gelen taraftarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir destek verdiler. Onları buradan eve mutlu gönderebilmek bizim için çok önemli. Haftaya müthiş bir Anadolu derbisi olacak. Aynı Adana Demirspor maçı gibi. Ben artık o stadı doldurmamızın zamanının geldiğini düşünüyorum. Bu hafta seyircimizden bir fedakarlık yapıp stadımızı doldurmasını ve bu bizim için çok önemli maça motive olmalarını istiyorum. Bizi de motive etmelerini istiyorum. Oyuncularıma tekrardan teşekkür ediyorum.